Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in çakmalarını deneyeceğiz. İlk çakma oyunumuz Boom Arena diye bir oyun. <clears throat> Yani bildiğiniz Clash Royale ama çakması. Yeni kalitesiz versiyonu. Ama belki bir bakarız daha kaliteli falan. Yani Steelhammer, welcome to Boom Arena. Merhaba, ben Steelhammer diyor. Boom Arena'ya hoş geldin. Bu şey gibi normal Clash Royale'ın aynısı zaten. Aa, ses niye bu kadar fazla? Bak şey attı mesela, golem. Bu dev galiba. Bir dakika, iskeletler var. Bomba iskeleti. Bu ne? Mermi mi? Ok değil mi bunlar? Bir dakika, oklar var. He, okçular var. Kule patlatıcılar. Şey, duvar yakıcılar. Maç bitti diyor. Maç değil. Hemen klasik ismimizi koyalım. MrAygaz, evet koydum da bu niye burada kız var ya? Neyse. Bakalım, burada iskelet ordusu var. İskeletler var. Korumalar var. Sonra <coughs> uçan o Pekka var. Yo, Dark Knight. Ateş şeyi var. Ateş ruhu, buz ruhu, iyileştirme ruhu, ayna var. Log. Pekka falan göremedim. Pekka yok mu? Mini Pekka var galiba. Yok, hayır. Vermiş şövalyeymiş o. İkizler diye bir şey var. Değişik kartlar var. Çoğu benziyor ama değişik kartlar var. Şöyle shop kısmına girelim. Shop kısmında da hiçbir şey yok. Sadece elmas alabiliyoruz. Bir de reklamsız şey alabiliyoruz. Elmastan reklam çıkmasın diye. Burada klan oluşturabiliyoruz. Mesela şöyle şey yapalım. Klan oluşturalım. İkonu ne olsun? İkon değiştirelim galiba. Status open.
Medal 0. Evet. Klanımız bu yani değişik. Klan kurabiliyoruz. I want to post. What the fuck? <laughs> Böyle bu ne chat var şey genel yazışma gibi bir şey galiba. <clears throat> Neyse şimdi normal bir maç atalım bakalım. Aa, şöyle emotlar var. Bak, o havalı goblin var. Gözlüklü goblin. Burada kupa değil madalya var. Bir de iksir yerine altın var. Haberci olmuş. Şu sağ taraftan fena bir baskıyla gidiyoruz. Bir de şöyle bir Steel Hammer atacağım. Steel Hammer vuramıyor değil mi adamlara? Yok, vurabiliyor. Devden daha şey. Aa, oyun çöktü. Gördünüz mü? 2 saniyelik bir çöküş yaşandı orada. Bomb Blasters var patladı. Bunlar duvar yıkıcılar galiba büyük ihtimalle. Evet, zaten kesinlikle öyle. Şöyle mermi sıkalım. Şu topun bitmesini bekleyeceğim. Ne oldu anlaşılmıyor yani. Az çok anlaşılır mesela bak. Adam Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuz Clash of Wizards diye bir oyun. Yani bu da gene şeyin Clash Royale'in bir çakması tabii ki de. <laughs> Daha deminki gerçekten çok kötüydü. Ama bakalım bu nasıl. <clears throat> Göreceğiz. Evet, oyun başlıyor bu arada, bir ses geliyor. Aha. Clash of Wizards'a hoş geldin. Böyle diyor ki o bak bu daha kaliteli ha. Şövalye var. Tamam, mana var. Yok, burada mana var. Değil de mana var. İksir. Goblin var. Ok var. Ha, her şeyi sen mi bana yaptıracaksın? Niye oraya yapıyorsun? Dön kaleye orada. Tamam lan, ses var. Bu ne? Ork, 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 ork var. O ork dev gibi bir şey galiba. Sol tarafta. O ateş topu attım. 200 vurdu lan. Oğlum bu iksir nasıl bu kadar şey hızlı doluyor? Ya da bizim şeylerimizi çekti acaba? Bak çünkü 3 tane dev var şu an. Ve bu da dördüncü dev. 4 devle ana kuleye gitseydik. 4 devle ana kuleye gitseydik herhalde. Ha, zehir attı bak. Aldık ana kuleyi, kolaydı. Bu oyun diğer oyundan bir tık daha kolay gibi gözüküyor. Daha kolay değil, daha kaliteli gözüküyor. Ama şimdi ana menüye falan filan bakacağız. Evet, 3 bak sandık kaldı. Zaten ilk oyunda sandık yoktu mesela. Ya da ben maçı yenemedim diye o da olabilir. Ya abi sürem var ya cidden. Neyse sorun yok. Altın çıktı. Şövalye yükseltme çıktı. Bir de Goblin'e yükseltme çıktı. Kartlara bakalım. Kartlara bakamıyoruz mu? Tam görünüşlerinden anlayacağım o zaman. Burada bir... Oğlum görünüş. Aa bak burada şey var. Kıvılcım var. Şurada. Burada kıvılcım var. Başka.
İskelet ordusu var. Zehirler falan var. Yani güzel. Bak upgrade yapabiliyoruz orada. Upgrade diyelim. Bakalım burada tutorial'ı tamamla diyor. Burada o tutorial'ı tamamlanması mıydı? Tamam. Tamamlayalım. O tutorial zaten daha tek değil miydi? Aa, niye böyle şeyler var? Allah kendini. Şimdi sağdan bir şey atsam bok gitmiyor aslında ama. İşte öyle bir şey olmuyor. Aa, solda zaten savunma yapması lazım. Ok atalım bir tane. O iksir neden bu kadar hızlı oluyor hiç bilmiyorum. 2 saniyede iksir doluyor ya da kullandığım şeyler var. Ucuz. Evet, tutorial bitti galiba. Şimdi bunu da açtıracak bana illa. Bakalım ne çıkıyor. Yarasa çıktı. Yarasa yoktu galiba. Bende bir de Pikeman diye bir şey çıktı. O ne hiç bilmiyorum valla. 2 tane daha kart ekleyebiliyorum. Yarasa. Ben 8 tane, ben 6 tane kartla nasıl oyuna başladım? Boşver. Şimdi yine mi tutorial yapacağız lan? Ne tutorialmış am koyayım ya. Tamam kanki. Evet. Ben Pikeman atalım. Arkasına o Pikeman tutulmuş lan. Klonlanıyor galiba. Arkasına okçu atalım. Şöyle dev atalım. Hadi. Derken zaten oyun bitti. Evet, oyun bitti. Tutorial almış bu. Tutorial tamam.
Yok oğlum ne? Ne? Benim şeyim mavi. Tabii ki de Avatar. Dev olsun Avatar. Tamam. Tamam kanki hadi ya. Oo, Fling Machine, Troll Warrior, Skeleton Warriors. Fling Machine alacağım. Alamıyorum. Skeleton mu alacağım? Ne ya? He. Almıyormuşum zaten. Evet, şimdi mağazaya bakıyoruz. 97 liraya falan filan. Paslar falan var. Burada bedava bir altın veriyor bize, güzel. Burada var diye bir şey var, onu açabiliyoruz ama altın. Aa, emot var. Bu ne oğlum? Gözlerimi kapatıyor sadece. Bu mu? He, böyle yapıyormuş, taşıyor. Değişik. Burada avatar simgesi var ve burada takım şeyi var. Takım şeysi. Şuna bir loot chest alacağım. Evet, açtık şimdi. Altın çıktı. Bu ne? Okçu çıktı. Bir de normal bir ok çıktı yani. Bu muydu? Altın alabiliyoruz. Ben altın alacağım valla. Tamam, aldım altın. Şu kurt var, onu açıyorum. Açtım galiba. Açmış olmam lazım. Evet, aldım. Konuşmayı unuttum abi valla. Yarasa mı koysam yoksa yarasaya koyayım. Okey, güzel. Güzel. Buraya takımlar var galiba. Klan oluşturalım. O oluşturmak için 1000 altın lazım. Bir dakika, onu daha iyi fark ettim. O yüzden o klan oluşturamıyoruz. İki var. Bu ne? Şey, günlük görevler var. Bu ne? Keşke girmeseydim ya, bu ne? Ya şey Arena bir. Ama bir tane yetenek alabiliyoruz içinden. Kontre kupa yolu var bu arada. Önceki oyunda kupa yoluna bakmamıştım ama. Bakalım. Neyin yerine koysam konteyneri buraya koyayım. Kupa yoluna bakalım.
Ha, diğer oyunda orta yapınca benim hiçbir şey açılmadı. Galiba yok diğer oyunda böyle. Bu onun şeysi. <laughs> Burada 2000. Sonra 6000. Az mı? Bir tık az değil mi sanki? Ranklı var. Oha, 5900'den fazla. Türk var mı? Tamam, Türk. Aa, Türk var tabii. İşte Oralet. Düzgün çocuk. Allah. Kaçıncı ki? 200. falan. 200. falan galiba, yok. 250. falan. Evet. Türk. Düzgün çocuk abi. Birazdan videoyu bitireceğim. 20 dakika olmuş. Value First diyor. Scared. Scared diye biriyle yapıyor. Bu kartların nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Nasıl çalıştığını. Bak bu üçlü. Bu kart bayağı iyi. Neyse üçlü ama bayağı iyi. Şöyle bir ok atalım. Önceki oyuna göre bayağı iyi. Koş bakalım. Oo, çok iyi lan. Baba da gelsin oldu. Bilmiyorum. Şu Jack Onur'u da deneyelim derken bizimki aldı lan kuleyi. Evet, bu şey Hog Rider gibi bir şey galiba. Atıyla gidiyor. O at adam lan bu. Atıyla gidiyor bu adam çok iyi. Atıyla nasıl Trafik.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
İyiymiş lan. 17 kupayım. Çok fazla. Yani oyun normal, bildiğiniz gibi zaten Clash Royale. Kesinlikle bu oyun yani. Çok da. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.